Bir köyde Hacı Cuma ve amcasının oğlu İzzet, İzzet'in onun arazisinden bir metre toprak alması yüzünden kavgalıydılar. Bu da aralarının açılması ve ailelerinin birbirleriyle görüşmemesine sebep olmuştu. Buna rağmen iki aile kopmayan bir bağla bağlıydılar. Bir akşam cami imamı affetmek ve affın öneminden bahsedince Hacı Cuma bir hocaya gidip ona bu ayrılık hikayesinden bahsetti ve amcamın oğlunu affetmeli miyim diye sordu. İmam aldığı arazide senin için büyük bir zarar var mı? Eğer onu affedersen evlatların ve diğerleri için bir sorun olur mu diye sordu. Hacı Cuma hayır dedi. Hoca öyleyse amcanın oğlunu hoş gör ve onu bağışla. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şöyle buyurmuştur. Seninle ilişkiyi kesen kimseyle ilişkini sürdür. Seni mahrum edene ver, sana zulmedeni bağışla. Kul affederse Allahu Teala onun izzetini artırır dedi. Hacı Cuma gülümseyerek şu andan itibaren onu affettim. Yarın onun yanına gidip onunla barışacağım. Onu ve onunla sohbet etmeyi çok özlemiştim zaten dedi. Cuma amcasının oğlu ve onun ailesinin iyiliği için dua etti. Hoca Allah'ın bir ayeti kerimesinde zikrettiği affın faziletleriyle müjdeliyorum seni diyerek kim bağışlar, düzeltme yolunu tutarsa onun mükafatını Allah verir ayetini okudu ve işte şimdi senin Allah'ın rızası ve sevgisini kazandığını umuyorum dedi. O sırada İzzet'in komşularından biri camide oturuyordu. Hacı Cuma ve imamın arasında geçen konuşmaya kulak misafiri olmuştu. Hemen İzzet'in yanına giderek ona bu müjdeli haberi verdi. Fakat bu haberi duyan İzzet'in yüzünde sevinç yerine üzüntü görünce şaşırdı. Komşusu şaşkınlık içerisinde İzzet'in evinden çıkıp gitti. İzzet komşusu gelmeden önce bir köylüden yarın Hacı Cuma'nın arazisini yakacağına dair yalan bir haber almış ve oğullarıyla anlaşıp yarın Hacı Cuma'nın hayvanlarına zarar vermeye karar vermişti. Fakat sonra Hacı Cuma'nın iyi niyetli ve güzel kalpli biri olduğunu anlayınca oğullarına Hacı Cuma'yı affetmeleri ve onu hoş görmeleri için seslendi. Ona iyi davranmalarını söyledi. Ertesi gün amcasının oğlu hediyeler ellerinde ailesiyle ona gelip aralarındaki anlaşmazlığa sebep olan araziyi geri verdiğini söyleyince Hacı Cuma çok şaşırdı. Sonra Hacı Cuma'nın kızını kendi oğluna istedi. İki aile arasındaki sevgi bağının geri gelmesine Hacı Cuma çok sevinmişti. Dualarını kabul ettiği için Allah'a hamd etti. Bu dua hayırla gelmiş ve şer olan bütün olayları durdurmuştu.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.